Merhabalar, Sıcak Takip'teyiz ve konuğum değerli akademisyen Profesör Hamit Bozarslan, Paris'ten katılıyor bu yayına. Merhabalar Hamit.
Merhabalar.
Profesör Bozarslan, izleyicilerimiz için tekrarlamış olalım. Sosyal Etüdler Yüksek Okulu öğretim üyesi ve tarih, ekonomi, siyasal bilimler pek çok dalda özellikle de Türkiye üzerine odaklanmış durumda. Hamit, tekrar hoş geldin diyeyim. Aslında biz seninle epey kaç ay oldu, aylar öncesinden yani bu kartel devlet bir anlamda organize suç örgütleriyle siyasi kimlik altında veyahut o kimlik altında olmasa da bu yapılarla devlet ilişkilerini Türkiye özeli üzerinden uzun bir zamandır konuşuyoruz ve bu ortaya atmış olduğun kartel devlet tanımlaması çok net bir şekilde gelişmelerin içerisine oturdu. Belli bir çerçeve içine almış oldu daha doğrusu Türkiye'deki gelişmeleri. Pek çok sohbetimize konu oldu bu ve işte gelindi ve en sonunda bugünlerin ortasına damgasını vuran Sedat Peker videoları, Mehmet Ağar işte ve Mehmet Ağar'ın oğlu Tolga Ağar, Yalıkavak Marinası, Yalıkavak Marinası'nda çekilmiş olan o dörtlü fotoğraf içinde işte Engin Alan var, Alaaddin Çakıcı var, kısmi afla serbest bırakılmış olan Devlet Bahçeli'ye yakın organize suç örgütü lideri mahkum oldu çünkü kendisi bundan. Bütün bunların hepsi bir fotoğraf ortaya koydu, büyük bir fotoğraf ortaya koydu ve peş peşe geliyor şimdi bu videolar, Sedat Peker'in videoları. İçine ayrıntılarına girmeye gerek yok bu sohbette çünkü biz zaten bunları uzun zamandır haberleştiriyoruz. Medyanın önemli bir kısmı bunları otosansürlüyor, yani yayınlamıyor. Üzerinde durmaya cesaret yok. Şimdi senin değerlendirmelerin önemli. Kaldığımız yerden devam edelim diyeceğim. Çünkü öngörüler üzerine kurulu bir sohbetti bu, seninle kurduğumuz ve bu noktaya gelindi. Şimdi bugünkü haliyle nasıl okumamız gerekiyor bu gelişmeleri?
Evet, daha önceki konuşmalarda da bunu ele almıştık. Yani susurluk meselesinin tümüyle hasır altı edilmesi Türkiye açısından çok büyük bir trajediydi. Bu biraz Susurluğun devamı. Daha önceki konuşmalarımızda kartel devlet üzerine durmuştuk. Şu anda sanıyorum kartel her iki anlamda da kullanılabilir bir kavram haline geldi.
Hangi iki anlamda?
Benim yani siyaset sosyoloji açısından ele aldığım kartel daha çok bir devlet yapısı ya da bir rejim yapısıydı. Rejimin değişik bileşenlerden, komprador burjuvaziyi de içeren, kleptokrasiyi de içeren değişik bileşenlerden oluşan bir blok halinde oluşmasıydı. Fakat şu anda anlaşılıyor ki bu kartel meselesi aynı zamanda bir uyuşturucu kartel, bir Latin Amerika'da anladığımız şekilde de bir kartel söz konusu ve bunlar birbirlerinin içine geçmiş durumdalar. Sanıyorum şu olup bitenler rejimin kenarında, kıyısında olan bir olgu değil.
Toplumun kenarında, kıyısında olan bir olgu değil. Tam anlamıyla rejimi belirleyen, rejimin özünü oluşturan bir olgu. Bu ikili kartelleşme, yani hem devletin, rejimin değişik bileşenlerden oluşması, kendi aralarında bazen kanlı bıçaklı olan değişik bileşenlerden oluşması, fakat aynı zamanda bunun bir yasa dışı ekonomiyle eklemlenmesi, bir mafya yapısıyla eklemlenmesi rejimi tam da oluşturan bir olgu. Bu olgu Susurluk döneminde de görülmekteydi. Susurluk döneminde sanıyorum uyuşturucudan Türkiye'ye gelen para neredeyse 40 milyar dolar civarındaydı. Susurluğu unutmayalım çünkü Susurluk tatlı hafızaların ama kanlı bıçaklı kavgaların yaşandığı bir andı. Ve şu anda yaşanan yine aynı bir olgu. Son derece tatlı hatıralar var. Bugün birbirlerini öldürmeye çalışanlar arasında. Bunlar aynı ailenin çocukları, aynı mafya yapısının çocukları. Fakat şu anda neredeyse bir uzun bıçaklar gecesi yaşanmakta. Nasıl ki Almanya'da 1934'te böyle bir gece yaşandı. Yani böyle bir durum söz konusu.
Uzun bıçaklar.
Susurluk döneminde aynı zamanda bir Azerbaycan-Kıbrıs bağlantısı vardı. Ve şu anda görüldüğü kadarıyla bu Azerbaycan ve özellikle de Azerbaycan bağlantısı çökmemiş durumda. Tam aksine söz konusu olan Marina'nın bir Azerbaycan bağlantısı olduğu anlaşılmakta. Yani o açıdan sanıyorum şu anda olup bitenler hem bir sürecin de bir devamı hem de iktidarın yeniden nasıl bir mafya yapısı çerçevesinde yeniden oluşturulduğunu göstermekte. Aradaki bir fark var belki Susurluk'la. O da şu, Susurluk toplumda çok ciddi bir tepkiye yol açmıştı. Genç dinleyiciler bilmez. Fakat bir ebedi bir aydınlık için bir dakikalık karanlık operasyonu başlatılmıştı. Saat tam 9'da ışıklar kapatılmaktaydı ebedi bir aydınlık için. Şu anda görebildiğim kadarıyla en azından şimdilik toplumda ciddi bir duyarlılık yok. Herkes ne olup bittiğinin farkında. Fakat toplumda artık her şeye alışılmışlık olgusu var. Biraz sersemleştirilmiş bir toplumla karşı karşıyayız. AKP çok uzun bir süre boyunca toplumu krizlerle yönetmeye çalıştı. Şu anda o kriz, belki krizlerle yönetme rejiminden çıkıp da toplumun reayalaştırılması sürecine girmekteyiz. Ve reaya tam anlamıyla bir sürü, reayanın kalkıp ne olup bittiğini sorma hakkı yok. Bu Osmanlı geleneğinde son derece açık bir şekilde belirlenmişti. Yani şu anda belki toplumun bir tepki göstermemesinin nedenlerinden birisi de bu reayalaşma sürecinin krizlerle yönetim sürecinden sonra gelen yeni bir süreç olarak ortaya çıkması.
Reayalaşma derken bunu belki biraz açman gerekiyor izleyicilerimiz için. Yani bir nevi itaatkar, hiçbir şeyi sorgulayamayan bir ahali formatı mı bu?
Evet ve bu zaten İslam geleneğinde var, İslam felsefesinde var, İslam'ın devlet doktrininde var. Osmanlı İmparatorluğu'nda çok açık bir şekilde ortaya çıkmakta. Osmanlı İmparatorluğu'nda reaya iki katmandan oluşmakta. Birincisi Müslüman olmayanlar, özellikle Hristiyanlar. Fakat ikincisi Askeri sınıfa dahil olmayanların tümü reaya olarak görülmekte. Ve Osmanlı İmparatorluğu'nda askeri sınıf sadece askerleri, yeniçerileri, sipahileri içeren bir sınıf değil, aynı zamanda ulemayı da içeren bir sınıf. Bu askeri sınıfın dışındakiler reaya ve bu reayaların yönetilme hakkı var. Fakat yönetme hakkı yok. Yönetenlerin niye yönetemediklerini sorma hakkı yok. Ve o yüzden reayanın statüsü bir vatandaşlık statüsü değil. Vatandaşlıktan tümüyle çıkarılmış, dışlanmış olan bir katmandan söz konusu, katmandan bahsediyoruz. Gerçekten bir sürüden bahsediyoruz. Ve sanıyorum yani şu anda AKP'nin en fazla dilediği şey halkın artık kalkıp hiçbir şey sormaması, tam reaya statüsünü kabullenmesi ve bu reayalıktan yola çıkarak itaat eden bir katman haline gelmesi.
Bunda başarılı olabilir mi sence bu koşullarda?
Onu tabii bilebilmek çok zor. O biraz toplumsal mücadelelere bağlı olacak. O sizin gibi medya organlarına bağlı olacak. Bu medyaların sadece diyelim dar bir kitleye hitap etmemesi fakat aynı zamanda çok daha geniş bir kitleye hitap etmesi söz konusu olan aynı zamanda gerçek gibi bir olgunluğu olduğunu, hakikat gibi olgunluğu olduğunu dile getirilmesi, direniş mekanizmalarının çoğaltılması, anlam üretme mekanizmalarının çoğaltılmasına bağlı. Yani bu kesinlikle yarın bu toplum yine itaatkar bir toplum olacak anlamına gelmemekte. Fakat görebildiğimiz kadarıyla en azından 96 Susurluk olayıyla karşılaştırdığımız zaman şu anda doğan tepkiler son derece sınırlı.
Evet. Susurluk dönemiyle bir kıyaslamayı Profesör Baskın Oran da yapmıştı son sohbetlerimizden bir tanesinde. Bazı farklılıklar olduğunu o da vurguladı. Onun için yani onun merceğine daha çok dikkatini çeken şey o dönemde en azından bir yargı içerisinden bir tepki gelmişti. Hatta müesses nizam içerisinden de bir tepki gelmişti. İstifalar olmuştu. Bir takım sonuçlar doğurmuştu diyor. İşte nitekim şimdiki Sedat Peker videolarının baş aktörlerinden biri olan Mehmet Ağar o zaman İçişleri Bakanı'ydı.
Evet.
İstifa etmek yerinde Meral Akşener aldı.
İstifa etmek zorunda kalmıştı, tutuklanmıştı. Evet.
Şimdi yine İYİ Parti liderlerinden ama o zaman tabii yargı vurgusu önemli. Şimdi Susurluk'la
Yargı olgusu vardı. Sanıyorum tabii basın çok daha farklılaşmış bir basındı. Yani şu anda basılı basının %95'i neredeyse AKP tarafından kontrol edilmekte. Televizyonların çok önemli bir kısmı iktidar tarafından kontrol edilmekte. Bu birinci olgu. İkincisi, her şeye rağmen Susurluk döneminde mecliste bir komisyon hazırlanmıştı ve bu komisyon gerçekten ciddi bir çalışma yapabilmişti. Şu anda tabii o koşullardan çok çok daha uzaktayız. Ve burada tabii bir önemli bir paradoks yaşanmakta. Çünkü olup bitenler Susurluğun organik bir devamı, aktörlerin kendileri de organik bir şekilde Susurluğa katılmış olan aktörler olarak ortaya çıkmakta. Ağar olsun, Çakıcı olsun, bunlar bilinmeyen kişiler değil. Fakat aynı zamanda dediğim gibi yani toplumsal muhalefet şu anda ya da toplumsal
Direniş.
Tepkiler, direniş bile değil fakat tepki. Yani artık bu kadar da olamaz diyen bir toplum söz konusu değil. En azından şimdilik dediğim gibi. Halbuki 96'da yani Susurluk olayı çok ciddi bir tepki yaratmıştı.
Şöyle bir analiz de yapılıyor. Yani o zamanlar tabii işte bu 93-90'ların ilk yarısı işte Uğur Mumcu cinayetinden köy yakmalara pek çok başka Musa Anter meselesi, suikastı vesaire oradan gelen bir ekip devletin içerisine yuvalanmıştı. Susurluk bunu su yüzüne çıkarttı. Daha sonra bu sonuçları oldu dedik. Bir işte o ekibin önemli bir kısmı bu analize göre tasfiye edildi. Yerini büyük ölçüde Bülent Ecevit'in özellikle inisiyatif almasıyla daha çok Gülen cemaati yapılanması devletin belli mekanizmalarını doldurdu. İşte gelindi 2014'lere, 15'lere ve 2016'ya darbe bu sırada o Gülen cemaati kilit noktalardaki büyük bir tasfiye hareketi yaşandı. Yine bunu analize göre o eski ekip ikame edildi. Yeniden geri geldi. Şimdi farka baktığımızda sence 1996'ların Susurluk dönemine kıyasla bu geri dönmüş olan ekip, bu analiz eğer doğruysa, geri dönmüş olan ekip devlete çok daha fazla mı hakim? Yani fark dediğimizde bugün daha fazla organize suçla, organize işlerle, mafyayla daha da iç içe geçmiş, daha da bütünleşmiş bir devlet yapısından mı söz etmek mümkün? Yoksa değil mi?
Sanıyorum ondan söz edebilmek mümkün çünkü 90'larda paramiliterleşme süreci bu kadar hızlanmamıştı. Her şeye rağmen ordu diye bir olgu vardı. Hukuktan bahsettim, yargıdan bahsettim, yargının kısmen bağımsız olması olgusu vardı. Yani şu anda sanıyorum paramiliterleşme süreci çok daha hızlanmış bir süreç. Pöhlerin oluşturulması, cöhlerin oluşturulması, pöhlerin oluşturulması, Suriye'deki cihadi hareketle bir birleşme olgusu, bütün bunlar tabii çok ciddi silaha ve şiddete ulaşabilme, zora ulaşabilme imkanlarını sağlayabilmekte.
Sadat
90'larda unutmayalım uyuşturucu helikopterlerle, ordunun helikopterleriyle taşınıyordu. Sanıyorum yani şu anda varılan nokta çok daha ötede bir nokta. İkincisi sanıyorum 90'lardaki savaş, içteki savaş, iç savaştı. PKK ile bir savaştı. Köy yakmaları, Kürt entelektüellerin öldürülmesi vesaire. Bugün tabii savaş sahası çok daha genişlemiş durumda. Karabağ söz konusu, Libya söz konusu ve tabii doğrudan bir şekilde Suriye söz konusu. Yani sanıyorum o paramiliterleşme sürecinin son derece hızlandırılmış olması bugün ortaya bariz bir şekilde ortaya çıkmakta. Bu 90'larda sanıyorum yani paramiliterleşme vardı her şeye rağmen, fakat büyük bir ihtimalle bu noktaya varamamıştı.
Peki tonlarca uyuşturucudan söz ediliyor Sedat Peker'in videolarında ve bunların bir adresi olduğu da isim verilerek belirtiliyor. Yine 90'lardaki o uyuşturucu ve finansman denklemine, korelasyonuna bakarak bu kez de yine bu Türkiye bir kısmının girmiş olabileceği düşünülen bu yüksek miktardaki uyuşturucu ile bu sınır ötesi operasyonlar, askeri operasyonların en azından bir kısmının finanse edilmesini düşünmemiz gerekir mi?
Oraya kadar gidemeyeceğim çünkü muhakkak bir komisyon gerekli bunların araştırılması için. Fakat 90'larda olan şuydu: güvenlik rantından besleyenler ve uyuşturucu rantından beslenenler aynıydı. Çatlı gibi birisini ele alırsanız, jandarmadaki JITEM'i ele alırsanız, bunlar her iki kaynaktan, her iki ranttan aynı şekilde beslenmekteydi. Aynı kanaldan beslenmekteydi. Ve bana öyle geliyor ki şu anda da hem bir güvenlik rantı var çünkü yani onu Erdoğan'ın kendisi de birkaç kez dile getirdi. Sizin çalışmalarınız da onu gösteriyor. Yani bütçenin önemli bir kısmının askerileştirilmesi bu milyarlara varan bir rant yaratmakta ve uyuşturucu her halükarda milyarlara varan bir rant oluşturmakta. Sanıyorum bu iki rant aynı katman arasında bölüştürülmekte ve bu rantın bölüştürülmesinde büyük bir ihtimalle ortaya çıkan gerginlikler ya da itiraflardır ki bugün Sedat Peker meselesini ortaya çıkarmakta. Susurluğun ortaya çıkmasının nedenlerinden birisi de buydu. Susurluk sadece bir trafik kazası değildi. Her halükarda ölümler başlamıştı. Devletin içerisinde ilk cinayetler başlamıştı. Bu yüzden susurluk bu kadar büyük bir önem kazandı. Şu anda da olan bu. Yani her iki rantı aynı zamanda ele almak, eş anlamlı olarak, zamanlı olarak ele almak gerekli. Fakat onun ötesine gidebilmek için sanıyorum bir komisyonun kurulması gerekiyor. Bu komisyonun Türkiye'de kurulabilmesi şu anda tamamen imkansız. Uyuşturucunun uluslararası bir boyutu olduğuna göre bu komisyonun uluslararası bir komisyon olması gerekiyor.
Son sorum yine kartel devletle başladık, onunla bitirelim. Bu çerçeveden, bu mercekten baktığımızda şimdi bir görüşe göre yine bizim yaptığımız mülakat ve sohbetlerde su yüzüne vuran bir görüşe göre bu aslında bir pastadan pay kapma kavgasının yansıması değil Sedat Peker'in videoları. Onun ötesinde iktidar yapısı içerisinde, bu çoklu yapı içerisinde bir alan kavgası, bir nüfuz kavgası, senin de sözünü ettiğin gibi iktidarın makyajı dedin galiba, yeniden makyajlanması dedin. Belki deri değiştirmesi, böyle daha rant kavgası ötesinde neyin fotoğrafını gösteriyor bu devletin şu anki durumu açısından ya da devlet paydaşları?
Olup bitenler her şeyden önce bir devletin olmadığını ortaya gösteriyor, ortaya koyuyor.
Yani şu anda Türkiye'de artık bir devletten, legal, rasyonel anlamda bir devletten bahsedebilmek kesinlikle mümkün değil. Söz konusu olan bir rejim ama artık bir rejimden bile bahsedebilmek mümkün değil. Yani yeni bir yapıyla karşı karşıyayız. Bu yeni yapı hem ölüme dayalı, kana dayalı bir yapı ve savaşların bu kadar yoğun bir şekilde tekrarlanması, Suriye olayı, Karabağ olayı, Libya olayı, dış politikadaki maceracılıklar bunu çok açık bir şekilde göstermekte. 90'lı yıllarda ölüm tugayları vardı, infaz tugayları vardı. Şu anda o tugaylar ortadan kalkmamış durumda. Ve söz konusu olan, yani bizim görebildiğimiz kadarıyla 5, 10, 20 kişi ortaya çıkmakta. Fakat aynı zamanda pöhleri, jöhleri ya da höhleri ele aldığınız zaman, Osmanlı ocaklarını ele aldığınız zaman, yüksek kleptokrasiyi ele aldığınız zaman büyük bir ihtimalle yüz binleri içeren bir sistemle karşı karşıyayız. Bu yüz binler doğrudan bir şekilde buna katılmasa bile şu ya da bu şekilde entegre olan, sisteme entegre olan, şiddet kullanma kapasitesine erişebilen, ciddi bir ekonomik güce erişebilen yüz binlerle karşı karşıyayız. Ve sanıyorum devletin değişiminden bahsederken bu devletin artık ortadan kalkması ve bunun yerine yeni bir yapının ortaya çıkması ve bu yapı dediğim gibi yani bir kartel yapı ama belki bir anlamda şu anda her iki anlamda da kartel, yani sadece bir değişik bileşenlerden oluşan bir iktidar gücü değil, bir iktidar yapısı değil. Fakat aynı zamanda Latin Amerika'da anlaşıldığı bir şekilde rant için çok ciddi bir rant bölüşümü için kavgaya da girişebilen, kanlı cinayetlere de girişebilen bir yapının oluşması.
Profesör Hamit Bozarslan, Sosyal Etütler Yüksekokulu öğretim üyesi, Paris'ten bu sohbete katıldı ve Sedat Peker videoları üzerinden patlak veren tartışmaları ve bunun Türkiye'deki idari sisteme, siyasal sisteme olan yansımalarını ve bunun ortaya koyduğu fotoğrafı birlikte konuştuk. Çok teşekkürler Hamit bu sohbet için.
Rica ederim.